Valla söylenecek söz çok aslında çünkü Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı'nın artık gelenekselleşmiş olan bu iftarına yine gelenekselleşmiş yüzleri görüyoruz. Birazdan başlayacak konuşmaları herkes iştiyakla da bekliyor. Umuyoruz ki bu Ramazan gibi bundan sonraki yıllarımız da huzur içerisinde, barış içerisinde geçer.
Siz bir yazarsınız. Herhalde Türkiye'nin belki de en fazla ihtiyaç duyduğu konuların başında, gelişmesine ihtiyaç duyduğu konuların başında eğitim geliyor. Ve vakıf da asıl amacı bu eğitim faaliyetleri. Mesela arka masada dünyanın çeşitli okullarından insanlar var. Bu tablo...
Evet, vakıf dünyanın çeşitli yerlerindeki özel kolejlerle ve oradan yetişen gençlerle çok yakından ilgili. Üniversite faaliyetleri de var. Bu bakımdan gerçekten takdire şayan hizmetler görüyor. O gençlerin önümüzdeki dönemlerde belki bugünden de başlayarak kendi ülkelerinde önemli yerlere geldiklerini düşünüyoruz. Dolayısıyla da Türkiye'nin etrafında Türkiye'yi seven, Türkiye'ye gönülden bağlı bir kuşak yetişiyor. Bu bakımdan da ben bu çalışmaları büyük bir takdirle karşılıyorum.
Çok teşekkür ederiz.